Balıkesir tarımın her çeşidinin, hayvancılığın da her çeşidinin yapıldığı bir kent. Yani burada yapılmıyor derken yapılanları da hiçbir zaman göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum.
Tamam.
Bugün <coughs> Balıkesir'de süt sığırcılığıyla ilgili Türkiye'de alınan desteklerin en fazla vilayetin Balıkesir olduğunu ben altını çizmek isterim. Ama daha fazla olamaz mı? Mutlaka olabilir diye düşünüyorum. Neden? Biz Türkiye'de süt üretiminde birincisiysek tabii desteklemelerinde de birinci olmamız icap eder diye düşünüyorum.
Evet.
Hayvancılıkta da aynı şekilde hayvancılığın da her çeşidinin yapıldığı Türkiye'de müstesna kentlerden biriyiz. Baktığımız zaman kırmızı ette Türkiye ikincisiyiz, süt üretiminde birinciyiz. Beyaz ette Türkiye ikincisiyiz, yumurtada Türkiye'de %10 gibi bir üretime sahip olan bir vilayetiz. Balıkesir'de işletmeler hep aile işletmesi.
Evet.
Bunların son dönemde sıfır faizli kredilerin Balıkesir'de dağılmaya başlaması, yeni projeleri ortaya, yeni tesisleri, yeni işletmeleri ortaya çıkarmaya başladı. Bunların hepsi 100 başlık veya 200 başlık ve çağdaş yatırımlar, Avrupa'yı tesisler. Biz o zaman burada bu kredilerin, ben bunu çeşitli platformlarda dile getirdim. Yani mutlaka şeylere, yeni işletmelere verilsin. Bu yeni işletmeler, yeni tesisler, çağdaş tesisler gerçekten birçok kişinin de önünü açacaktır. Herkesin mantığını, vizyonunu değiştirecektir diye düşünüyorum.